Münezzehtir ve şanı yücedir. Ayetin manası bu. Evet. Kasas suresinin 82. ayeti kerimesinde bir yanlışlık var. Orayı da bakalım nedir bu? Daha dün onun yerinde olmayı isteyenler, ya hemen başta söylüyor herhalde. Karun olacak herhalde bu. Karun'u yerle bir etti ya Allah Teala. Daha dün onun yerinde olmayı isteyenler demek ki Allah rızkı kullarından dilediğine bol veriyor. İşte burada yanlış var. Dilediğine de az. Şayet Allah bize lütufta bulunmuş olmasaydı bizi de yerin dibine geçirirdi. Vay diyor. Demek ki inkarcılar iflah olmazlarmış demeye başladılar diyor. Şimdi burada dilediğine fazla rızık verir, dilediğine de az rızık verir. Şimdi burası yanlış. Niye yanlış? Şimdi bunu zahiri ilimlerle ayırt etmek bu ayetleri mümkün değil. Bunu ayırt edemezsin. İlla ahitleşmeyi göreceksin. Bu ahitleşmeyi görmedikten sonra bu ayetleri bu durumda yapamazsın, açamazsın. Ancak böyle açıyorlar işte. Allah-u Teala zaman zaman sana devirleri gösteriyor. Devirleri hangi zamanda geleceksin? Senin kendi akıl yapına göre, imanına göre, kendi arzu ve isteğine göre iraden sende, sen iradene karışmıyor. İstediğin devri seçiyorsun. Ve oradaki duyguların, oradaki arzu isteklerin hepsini biliyor. Ve sana yardımda bulunuyor. Gel sen şu zamanda gel git. Gel ben. Ahitimi söylüyorum şimdi. Gel şu zamanda gel git. Yani insanların az olduğu, tarlada çift sapan vurulduğu bir zaman. Bundan 200 sene evvel mi, 300 sene evvel mi, 400 sene evvel mi artık da. Bilemiyorum orayı. Ben de bu zamanı ne güzel olduğunu biliyorum. Kadınların çıplak olduğunu, bilmem ne olduklarını hepsini biliyorum burayı. Bu zamanda gelirsen diyor, kayarsın. Eğer kayacak olursam rahmetinle beni koru, kaymadan da canımı al dedim. Buraları bilmeyen insanlar bunları açamazlar. Ne diyor şimdi burada? Daha dün onun yerinde olmayı isteyenler demek ki Allah rızkı kullarından dilediğine bol verir, dilediğine de az şayet. Allah diyor. Az verir. Şimdi burada Allah'ın dilemesi yok. Senin arzu ve isteğine göre neler yapabileceğini seni çok güzel biliyor. Senin rızkını ona göre ayarlıyor. Eğer sen hakikaten çalışacak bir patron olacaksan, bir yerin idarecisi olacaksan, yahut bir yerin amiri olacaksan, sana o şekilde Arzu isteyen, görüşün, aklın o şekildeyse ona göre sana bütün hasletleri veriyor ve onu o işi becerebilecek tüm hasletleri verdiği gibi o önüne çıkacak olan olaylarda sana zamanı geldiği zaman hepsini önüne sokuyor. Bu işleri yaparken hem kendini ispat ediyorsun hem de hiçbir şekilde Allah'ı sıfatlayamıyorsun. Bana şunu verseydin de ben böyle olurdum, bana bunu verseydin de ben böyle olurdum diyemezsin. Hepsi oradaki anlaşmaya bağlı. Evet. Onun için insanlar buraları bilmezse bu ayetleri açamazlar. Şimdi doğrusunu okuyoruz. Daha dün onun yerinde olmayı isteyenler demek ki Allah rızkı kullarından dileyene bol veriyor, dileyene de az. Şayet Allah bize lütufta bulunmuş olmasaydı bizi de yerin dibine geçirir, vay demek ki inkarcılar iflah olmazmış demeye başladılar. Burada dileyen Allah değil, dileyen insan. Eğer dileyen Allah olsaydı kulları arasında ayrım yapmış olurdu. Adalete sığmazdı, Allah'ın adaletine sığmazdı. Çünkü yaratıcı. Kulları arasında ayrım yapmaz. Kulları arasında ayrım yapmayan Allah, dünyayı kullarına eşit dağıtırken de adaletsizlik yapmadı. Dünyayı da diyor size eşit olarak dağıttık diyor. Hayır. Evet.